Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bu arada duvar kağıdım çiftlik. Çünkü neden? Bugün Hay Day oynayacağım. İneklerim, tavuklarım ve domuzlarım var. Bu arada diğer videolara Ramazan dolayısıyla kapalıyız. O yüzden ben de şu anlık çiftlik hayatına sardım. Öncelikle bunları ektim, biçtim. Oğlak burçlarına oraklar mı demedim, neler neler demedim. En son biraz ben öyle <laughs> oldum bu arada. Oraklarım falan da var. İşte mahallem. Bu arada hayattaki çoğu şeye tepkim şu civciv. Yani böyle kendi başına oturmak, öyle sevimli hareketler falan. Hayattaki çoğu şeye tepkim o civciv. Ondan sonra bir takım şeyler <laughs> ektim. İşte havuçlar falan olur. Bu arada domuzlarım var. O domuz ne yapmaya çalışıyor? <laughs> Yani hocam, Ramazan'da, Hay Day'de domuz pastırması yapıyoruz. Günah mıdır? Tabii bu sadece bir şaka elbette ki. Gerçek hayatta öyle şeylerle işimiz yok. Bunları göndereceğim birazdan. Çünkü ben de onlara karşılık hiçbir şey yok. Erkek milleti. Ve yani aslında bence oyun açısından şöyle bir bakıldığında ben yeni başladım, çok acemiyim. Öğreten olursa seve seve ama elmas gerekiyor. Ben bir kez elmas aldım. Ben de bir elmasım. Ama elmas bir kız için önemlidir. Gerçek hayatta kendime elmas almak için. Hay Day'de <laughs> almamaya karar verdim sonra. otuz beş lira verdim. O yüzden bir daha almayacağım. Kısacası aslında güzel ama şu yükseltme için elmas çok fazla istenme olayı hoşuma gitmedi. Benim diyeceklerim bu kadar. İyi pazarlar.